Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Hatırlatma dozu serimizde 5. videomuzla devam ediyoruz. Daha önceki videolara ulaşmak isterseniz oynatma listelerine bakabilirsiniz. Evet, 5. Soru çözümümüzde birinci sorumuz. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla, yer şekillerinin engebeli olması aşağıdakilerin hangisi üzerinde etkili olmamıştır? Akarsuların akış hızının yüksek olmasında yer şekilleri etkili. Dağlık engebeli alanlarda daha hızlı, eğimin fazla olduğu yerlerde daha hızlı akışa sahip, daha alçak ve düz yerlerde daha az hızı görüyoruz. Kertik ya da çentik vadilerin yaygın olması ki dağlık engebeli alanlarda V şeklinde bir profile sahipti. Yol yapım maliyetlerinin yüksek olması yine yer şeklinin engebeli olmasına bağlı olarak değişiyor ve yükseliyor. Tarımda makineleşmenin yeterince gelişmemiş olmasında yine oradaki dağlık engebeli alanlar etkili olabiliyor. Ancak yağış rejimlerinin düzensiz olması görülen iklimle alakalı. Örneğin Akdeniz iklimi yağış rejiminin düzensiz olduğu bir iklim ve bunun Türkiye'de görülmesi neyle alakalı? Orta kuşakla alakalı. O yüzden biz yer şekillerine bağlantı kuramıyoruz. Yağış rejimi genelde düzensiz olduğu kısımda. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin fiziki coğrafi özellikleri göz önüne alındığında aşağıda verilen kaynaklardan hangisi Türkiye'de görülmez? Fay yani sıcak su kaynakları arasında özellikle baktığımızda kaplıca, ılıca gibi türlerini gördüğümüz fay kaynaklarını dikkate alıyoruz. Artezyen insanların özellikle sondaj yardımıyla yer altından çıkardığı kaynaklar, suyu çıkardığı kaynaklara verilen isim. Karstik daha çok Akdeniz'de fazla olmakla birlikte özellikle kireç yönünden zengin ve bu alanlarda karşımıza çıkan kaynaklar. Yamaç dağlık engebeli alanlarda karşımıza çıkan yine soğuk su kaynakları. Yani şu 3 tanesi soğuk su kaynağı, fay sıcak su kaynağı ve Türkiye'de görülüyor. Gayzer sıcak su kaynağı ama Türkiye'de görülen bir kaynak değil. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aktif volkanların olduğu alanlarda daha çok görüyoruz. O yüzden de B şıkkını aldık. Haritada aşağıdaki jeolojik zamanlardan hangisinde oluşmuş araziler gösterilmiştir? Yıldız, Istranca Dağları ve çevresi. Zonguldak, Kastamonu çevresini yine alabiliyorduk. Menteşe, Saruhan çevresi. Anamur Masifi, bunun yanında Kırşehir Masifi, Bitlis Masifi, Mardin Masifi, Akdağ Madeni Yozgat çevresi, yani daha da arttırılabilir. Bunlar birinci zaman Paleozoik'te oluşmuş masif, eski, yaşlı kütlelerdir. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangi ikisi aynı dönemde oluşmuştur? Ki Ege Denizi'nin oluşumu Kuaterner.
Karadeniz'in oluşması. Bakın Karadeniz çukurluğunun çökmesi 3'te oldu ama hala orası bir göldü 3. zamanda. Çünkü boğazlar oluşacak ki Karadeniz deniz haline dönüşsün. O yüzden bu da kuaterner. Yani 1 ve 2 kuaternerde 4. zaman kısmı da denebiliyor tabi. Sivas'ta jipsli araziler 3 tersiyer kısmına karşılık geliyor. Yıldız Dağları'nın oluşması daha eski dönemde eski kıvrımlara örnek verilebiliyordu. O yüzden burada doğru cevabımızın 1 ve 2 aynı dönemi kapsadığını, A şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de karstik şekilleri inceleyen birisinin aşağıdakilerden hangisini incelemesi beklenmez? Cennet ve cehennem obrukları ki yer altındaki mağaraların çökmesi sonucu karstik alanlarda oluşan derin çukurluklara obruk diyoruz. Mağara in suyu, onun dışında Karain, Beldibi bunlar karstik mağaralar. Ki Türkiye'nin ilk lav tüpü mağarası Hatay Hassa çevresinde bulunmuştu. O volkanik ama Türkiye'de genelde karstik olan mağaraları görüyoruz. Toroslar'da lapya, lapya en küçük karstik aşınım şekli. Pamukkale'de travertenler karstik birikim şekli. Peri bacaları ise volkaniktir. Karstik kısımla bir alakası yoktur. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Şemada soru işaretinin yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Muğla, Acıpayam, Elmalı, Korkuteli, Çeltikçi. Bunun yanında arkadaşlar biliyorsunuz Kestel ki takke kodlaması vardı. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel. Bunlara ek olarak da Çivril, Tavas, Muğla, Çeltikçi daha da arttırılabiliyor tabii ki. Bunlar arkadaşlar karstik ovaları ifade eden örnekler. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye arazisinin oluşması ve biçimlenmesinde yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur? Ki Türkiye'yi kuzeyden Avrasya, güneyden Arap ve Afrika levhaları ve bunun yanında Türkiye tam anlamıyla oluşmamışken Tetis Denizi ve kıyıları söz konusuydu. O da yine şekillenmesine etkili diyebiliriz. Yani üçünü de alabiliriz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Dağların oluşum kökeni aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe, Nur ya da Amanos. Bunlar kırıklı dağlarımızdı. Kırılmayla oluşmuştu ki Horst ve Graben dediğimiz oluşumlar bunlar Horstlara karşılık geliyordu. O yüzden 1'e Kırık Dağı olarak isim vermemiz gerekiyor. Zaten doğru cevabımız çıkıyor. Melendiz volkanik, küre, kıvrım ki Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslar silsilesi burada unutulmamalı. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Dağ sıraları oluşum yaşlarına göre genç ve yaşlı biçimde sınıflandırılır. Buna göre haritada numaralanmış dağ sıralarından hangisi daha eski tortullardan oluşur? Türkiye'de özellikle eski yaşlı arazilere Yıldız Dağları çevresini verebiliyorduk. Ve Yıldız Dağları diğerlerine göre daha eski kıvrımlara örnektir. Ancak 2 ve 3'te verilen ve 4 ve 5'te verilen kısımlarda daha çok 3. zamanda oluşmuş bazı dağlar söz konusu. O yüzden 1 A şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Türkiye'de genel olarak dağların doğu batı yönünde uzanmasında sonuçlarından hangilerine yol açmaz? Uzanması. Düzeltelim. Ege ve Karadeniz bölgelerinde sıcaklık farklarının az olması kıyıda nemliliğin fazla olmasıyla alakalıdır. Yani dağların doğu batı yönünde uzanmasıyla alakası yoktur. Karadeniz bölgesinde orografik yağışlar, yamaç yağışları için dağların kıyıya paralel uzanması gerekiyor. Ha tabii ki burada hani doğu batı diyoruz. Nasıl paralele geçtik? Nasıl yorumladık? Şimdi Türkiye'de dağlar genel olarak aynı uzanışa sahip. Genel tabii birkaç yer hariç. Genelde doğu batı yönünde uzanır. Ege'de de doğu batıdır. Karadeniz ve Akdeniz'de de genel uzanış doğu batıdır. Ama bu doğu batı yönünde uzanışım özellikle Ege'de kıyıya, bakın kıyıya dik, Karadeniz ve Akdeniz'de kıyıya paralel bir şekilde görünüm oluşturduğunu dikkate alıyoruz. Yani dağlar doğu batı yönünde uzandığı için kıyıya göre Karadeniz ve Akdeniz'de paralel, Ege'de dik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yani dağlar doğu batı yönünde uzanmasaydı böyle bir şey zaten olmazdı. O da etkili bir kriter. Bunu aldık. Kıyı bölgelerindeki iklimin yayılış alanı yine aynı şekilde burada içeri giriyor ama Karadeniz ve Akdeniz'e girmiyor. Bu da etkili olmuş ama bir üzerinde etkili değil. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yalnız biri dikkate almış olduk. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.